Şu dünyada hayatta aldığım en büyük derslerden bir tanesi, ne çok iyi olacaksın ne de çok kötü. Çok iyi olursan başkaları tarafından ezilirsin. Çok kötü olursan vereceğin hesap çok büyük olabilir. Onun için dengede kalmak önemli. Genellikle ben kişisel olarak da hayatımda hani insanlara mütevazı davranmayı seven, hani onlarla bir hani yaklaşımım bir agresif ya da üstten bakma değil de onların düzeyinde onlarla iletişime geçmeye çalışan bir insanım. Lakin yani ben bunu genellikle İngiliz kültüründe büyüdüğüm için yani bu benim bir çeşit içime yerleşmiş. Yani saygı, sevgi, anlayış gibi. Ama bizim insanlar da ister burada yaşıyor olsunlar, yaşamış olsunlar, ister Türkiye'de. Bu mütevaziliği, bu saygıyı bazı insanlar, bakın herkes değil, zayıflık zannediyorlar. Diyorlar ki ya bu yüzümüze gülümsüyor. Biz buna istediğimizi yaparız. İstediğimiz zararı veririz. Elinden şunu alırız ya da şu zararı veririz. Bu hiç sesini çıkarmaz. Şimdi böyle de olunca insanlar tabii ki alışmışlar onlara iyi davranmamı. Ben şunu sorguladım. Neden yani ee, mesela birilerine iyilik yaptığım zaman, mütevazı davrandığım zaman niye böyle tepki veriyorlar diye. Sonra anladım ki aslında bu insanlar hayatlarında hiç kimseden doğru dürüst bir saygı, sevgi ve mütevazilik görmemişler. Kendi ailelerinde dahil. Yani her zaman horlanmışlar, dışlanmışlar. Belli bir statüye gelmişler, onda para gücüyle gelmişler. Bu para gücünden, statüsünden dolayı kendilerini çok değerli birer kişi zannederekten hayata bakış açıları olmuş. Hani yani malı mülkü falan var ama bu beyin ve kalp bomboş. Yani öyle insanlar ne yazık ki. Biraz böyle saygı gösterince, saygıyla yaklaşınca insanlara ondan sonra hani çünkü şaşırıyorlar. Şunu anladım. Beklenmedik bir şekilde saygı görüyor birisinden, horlanmıyor ya da ne bileyim anlayışlı karşılıyor. Ondan sonra o insan diyor ki ya ben ne kadar değerli bir insanmışım da haberim yokmuş. Hani derler ya arkadaşlar, hani kör gözü açıldığında ilk önce bastonunu kırar diye. Bende de öyle durumlar oluyor. Yani saygı gösteriyorsunuz. Bu insanlar hani başkalarından görmediği saygıyı, sevgiyi görüyorlar. Benim gibi insanlar görünce kendilerini çok böyle değerli bir noktaya geldiklerini zannediyorlar. Ondan sonra hani en başta ona saygı gösteren, sevgi gösteren insanı dışlıyorlar. Onların ne kadar yani kapasitesinin ne kadar düşük olabileceğini gösteriyor.
Ondan sonra da ben bunların yaptığı, bu kişinin yaptığı saygısızlık ve, ve davranışından dolayı onlara hani mütevazimden dönüp bir anda karanlık tarafımı öne çıkarmak zorunda kalıyorum. Böyle de olunca şaşırırlar. Biz senden bunu beklemezdik ya da ne bileyim kendisi mesela diyelim ki yüz çeşit kötülükler yapmıştır. Yüz çeşit değil mi? Yüzler yani bin, bir sürü şeyler, sorunlar yaratmıştır. Benim arkamda işler çevirmiştir. Dedikodu yapmıştır, şey yapmıştır. Onların hepsini saymaz mesela örnek. Ben bir hamle yaparım. Tabii ki o tabii ki o tamamıyla kendisinin dengesini kaybettirir. Afallar çünkü beklemediği bir tepki. Ondan sonra beni en kötü insan olaraktan görmeye başlar aklında. Kendisi çok iyiydi o zamana kadar da sanki bu noktadan sonra hani kendisinin hani haksızlığa uğradı, mağdur olan kendisi oluyor diye. Onun için arkadaşlar hayattaki en önemli şey dengedir. Bakın hayat şartları farklı noktalarda olabilir ama ne her zaman iyi olacaksınız ne her zaman da kötü. Her zaman kötü olursanız ilahi adalet, ilahi adalet peşinizi bırakmaz. Her zaman iyi olursunuz, olursanız da kötü insanlar hiç peşinizi bırakmaz. Yani sizden her zaman bir şeyler koparmaya çalışır. Buradaki anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar, bazen işte kendinizi korumanız lazım. Yani ilişkilerde, e, kişisel ilişkilerde, insanlarda. Bizim insanlar gerçekten hani burada da bakın burada yaşayan insanlar da katılıyorum sakın. Burada da hani uzun zamandır buradadır ama yaşadığı ülkeden hiçbir şey öğrenmemiştir. Yani tamam çalışmıştır, çırpınmıştır, parasını yapmıştır ama o algı düzeyine varamamıştır bir türlü. Yani kişi kendisine göre aranın altındaki arabayla, cebin bankasındaki parayla ya da e, mal mülk gücüyle kendini bir değer biçmeye çalışmıştır. Onun için arkadaşlar önemli olan şey dediğim gibi dengedir. Ee, insanların saygısızlığı aslında size karşı değildir. Onların eksik olanıdır. Onlar sizde eksik olanı size yansıtır. Çünkü o zamana kadar, o noktaya kadar bu saygıyı birisinden almamıştır.
Alamamıştır. Siz verince ona bir anda kendisini dağlara taşlara sığdıramayan bir kişiliğe bürünürler. Tabii siz tepki verirsiniz bir noktada, ondan sonra vay ki sen böyle yaptın, vay ki sen böyle. Kendisinin o noktaya kadar yaptıklarının hiçbirisini de saymaz. Kişisel tecrübelerden yola çıkarak da anlatıyorum ben size bakın. Kişisel tecrübelerimden yola çıkarak da anlatıyorum. Yaptığı hiçbir kötülüğü saymaz. Yani ona göre, ama siz bir tepki verirsiniz, bir şey yaparsınız, bir şey söylersiniz. Yani o öbür yaptığını hiçbirini aklına getirmez. Bazen kötü olmak lazım arkadaş. Çünkü insanlar gerçekten sopanın ucunu görmeden aklı başına gelmiyor. Sopanın ucunu gördüğü zaman aklı. Çünkü neden? Hayatı boyunca hep horlanmışlar, hep dışlanmışlar, hep sopanın ucuyla e, yani güdülmüşler. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani böyle insanlara çiçek uzatamazsınız bazen. Hani al arkadaş ya da gel paylaşalım. Hadi senin de olsun benim, bunu anlamaz o. Çünkü anlayamaz. Sonuçta onun hani güdülmeye ihtiyacı olan insanlardır bunlar. Aynı şekilde de metafiziksel boyutta da bakın spiritüel, bunu da ekliyorum. Bu da aynı, bakın her şey paralel yaşıyoruz hayatta. Metafiziksel bazı insanlarla ben mesela hani bazı sorularında, özel sorularda işte işte karabasan gelmiş, varlık gelmiş, işte ben e, rahatsız etmiş. Onlar da geldiği zaman hani bazı arkadaşlar zamanında bana işte ben seni sevgiyle gönderiyorum, seni ışığa gönderiyorum, böyle bir şey yok. Bu şey, e, boynuzlu şeytanlar, karanlık güçler, bunlara siz sevgiyle hiçbir yere göndermez. Çünkü o aynı kişiler tekrar geri geldiklerini, tekrar rahatsız ettiğini. Size saldırıyorlarsa arkadaşlar, siz de geri saldırmak zorundasınız. Hani ben seni ışıkla gönderiyorum, sevgiyle gönderiyorum diye bir şey yok. Çünkü karşına seni, sana yani musallat olmuş, sana zarar vermek istiyor. Onun tek derdi o, ışık mışık falan onun umurunda değil. Onun tek umurunda sende olan bir şeyi yok etmek. İşte bazı insanlar da işte böyledir ne yazık ki. Anlamıyorlar. Yani onun tek derdi sizin ışığınızı yok etmektir. Başka bir derdi yoktur onun. Çünkü öyle kodlanmıştır. Yani şeytan gibi kodlanmıştır, biliyor musunuz? O değişemez. Onun değişebilme imkanı yok. Ama siz ne zaman sopanın ucunu gösterdiğinizseniz o zaman tabii ki hani çekinmeye başlar. Ama yok ben seni e, Yaradan'a teslim ediyorum işte bilmem ne diye bazen olmuyor ne yazık ki.
Sopanın ucunu gösteren. Çünkü başka şekilde algısı yok. Beyni o şekilde kodlanmış. Yani güç gösterisiyle bir kendisinin e, yani e, zayıflığını anlayabilmesini kodlamış beyni. Ama aslında en başta mütevazilikle gösterilen durumların gerçek güç olduğunu anlayamıyorlar bazı insan. Yani mütevazilik, saygınlık gerçek güçtür orada. Gerçek güç orada saklıdır. Ama bizim insanlar dediğim gibi mütevaziliği, saygınca konuşulmayı, anlaşılmayı güçsüzlük olarak gösteriyorlar. Ve bundan dolayı da işte yani insanlar birbirlerine zarar veriyor, işte küçük görmeye çalışıyor. Her zaman dengede kalın arkadaşlar. Herkese eyvallah etmeyin. İster bu alemde olsun, isterse spiritüel alemde bakın. Kendinizi güçlü tutmanızı istiyorsanız hani bazen darbe vermeniz lazım. Yoksa ezilip geçirir. Ezer geçerler size. Sizi kesin ezer geçerler. Hiç arkalarına bile bakmazlar. İnsan alemindeki şeytanlarda da bu geçerlidir. Ruh alemindeki şeytanlarda da bu da geçerlidir. Videom için teşekkür ederim. Işıkta kalın, pozitifte kalın ve kendinize iyi bakın.